Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Teşkilat dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Teşkilat dizisinde Ömer Atmaca karakteri ölerek teşkilata veda edecek? Biliyorsunuz sezon finaline çok az bir zaman kaldı. Bu arada sezon finali dedim, farkındaysanız Teşkilat dizisi önümüzdeki sezonda da devam kararı aldı ve böyle bir dizinin zaten bitmesi, final yapması biraz saçma olurdu. Çünkü reytingleri gayet iyi durumda ama tabii ki de önümüzdeki sezonda biliyorsunuz başrol oyuncularında teşkilatta çokça değişiklikler yaşanıyor. Ömer Atmaca yani Murat Yıldırım belki de ayrılma ihtimali var mı? Tabii ki de bu konuşuluyor. Şu anlık Ömer Atmaca konusuna gelirsek arkadaşlar, görüşmeler devam ediyor. Netleştikçe ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler Ömer Atmaca yani Murat Yıldırım olmazsa Teşkilat dizisinin reytinglerinde düşüşler yaşanır mı? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben açıkçası Ömer Atmaca'nın devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.